Sırrım ben diyorlar bazı kişiler, farkında mısın?
Sen gibi kişiler. Ömer. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz. Yanımda da Ömer var.
Ver abi.
Evet, şöyle bir ilk şöyle bir tanıtım videosu yapalım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz. İnşallah çok güzel bir video olur. Videoyu like ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Birazdan inşallah Ömer de gelir, değil mi?
Hayır.
Hayır dedi, Allah kahretsin. Neyse, sizlerle bugün bayağı bir çılgınlıklar yapacağız. Hadi iyi seyirler.
Ya gerçekten çok çılgın.
Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Hava kararıyor, dakika bir gol bir. Bakalım. Yapılıyor, girilmez, yapılıyor.
Benim dünyama mı girdin?
Hayır.
Ben de girilmez ya.
Evet, yapılıyor arkadaşlar, hatta yapacağız. Ben burayı yakmıştım önceki şeyde ama onu videoya kayıt almadım. Yapılıyor, demirciye girilemiyor. Yasaktır. Özellikle de köylüler için söylüyorum. Şiir. Ya zombi ya, ben de kaçabilirim. Ram. Pını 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 pını. Zombi kardeş gittim, amin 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 gitmiş. Oğlum yaratıcıdaymışım zaten, ben niye korktum? Ah sen şunlar ah. Ulan. Ulan şunun. Ulan şunun tadını bilen varsa bir kalp bassın. Gel lan buraya inek. Boş lan. Boş lan. Zatirizo, zatirizo.
Bu güzellikler Boyner Online'da.
Arkadaşlar.
Cildine güzellik, sana ışıltı katacak dünyaca ünlü markaların evde profesyonel bakım imkanı sunan elektronik cilt bakım ürünleri için Boyner Online'a gel, alışverişe
Reklam. Selam.
Evet, şimdi ejderha çağırma taktiği bu oyunda da işe yarayacak bu görelim.
başla.
Evet, çerçeveleri nerede? Burada.
Arkadaşlar. Evet. Şöyle bir nether portalı yapacağım ben de.
Vallahi işe yarıyor.
Görüyorum.
Evet. Hatta daha hızlı oluyor. Baksana.
Yo eşit.
Aynen, bu kadar hızlı değil bu.
Üstüme iyilik. Hop diz ya. Hayvan herif. Hayvan herif. Evet, adam <laughs> ender ejderhası çıkardı. Çat. Ve Zarttiri zurt. Hadi bakalım.
Gerçekten geri geri şuraya mı geliyor?
Başlayalım.
Oha. Oha. Oha oha.
Yani ya. Yine ona ona.
Amına koyayım.
Lan kalede doğdum. Böyle bir şans yok.
Oha.
Zunun tadını bilen varsa videoya bir like kapatsın ya. Lan bu yanmıyor. İyi, anlaşılan yanmıyormuş. Bir de yanıyordu. Beyler ben bunu şöyle yapayım. Tane.
Arkadaşlar.
Anne gelmeyeceğim vallahi ben.
Ne demek anneciğim gelmeyeceğim?
Aç değilim.
Saçmalama Allah aşkına ya.
Ya aç değilim anne.
Tamam, Yasemin teyzeyle konuşmak istiyorum o zaman.
Arkadaşlar şu an ne yapacağım bilmiyorum.
Efendim.
Anneciğim eve gelir misin?
Hayır. Şu an çok eğleniyorum.
Elinde tabletle ne kadar eğleniyor olabilirsin acaba?
Çok. İnan ki çok.
Ha.
Kapat oğlum kapat. Ben Yasemin teyzeni arıyorum şimdi.
Gelmeyeceğim. Ne olursa olsun gelmeyeceğim.
Adam düşüyor lan. Adam düşüyor. Lan yanmıyor ha Blaze. Lavda yanmıyor bu Blaze.
Tabii yanmaz.
Blaze çubuğum var. Ağlama Ömer.
Sanki.
Annen aradı, ağlama.
Ağlamıyor.
Ga. Direğin. Burayı bastım.
O number number. O number number. L number number. L L number number.
Gel artık. Şunun nerede lan?
Amına koyayım number.
Vaa. Gidin.
Arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Nether'da devam ederiz. Kapatırken de şunu öldüreyim. Çat. Bay bay.